Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alttan çan işaretine tıklayarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. EYT ile ilgili önemli gelişmelerle karşınızdayız. Takipte kalın. Doğru haber için videoyu sonuna kadar izleyin. İyi seyirler herkesi kesen, herkesi rahatsız eden, hepimizin geleceğini karartan bir durum. Hani aynı gemide izliyorlar ya sıkıştıklarında yani zulmediyorlar ediyorlar dönünce hakikaten ekonomi gemisi öyle bir gemi ki o su aldığında içinde bulunan Türkiye Cumhuriyeti'ndeki kimsenin Canını Uzman kurtarması cinsizler. mümkün değil. Hakkı Bu yüzden almış. çok önemli. Sağlıca, İşsizlik görev döner, sermaye, aynı dövizdeki Bugün artış gibi tek adam rejimi Burada boyunca, bir boyunca bir yani 24 Haziran tarihinden tersi itibaren tersi kontrol edilemez başladım. bir şekilde ileriye gidiyor. Siz Kaldı siz de ki de, işten, işten de, çıkarmayı yasaklayan Covid döneminde işten de, çıkarmayı yasaklayan bir yasal düzenlemenin koruyuculuğuna rağmen böyle gidiyor. Bugün esas TÜİK'in verdiği rakamlar içinde bile artık genç işsizliği %30'a yaklaştı. %26'ları buldu ki tüyün çarşın rakamları çarşın nasıl makyajladığını biliyoruz. Ve geniş tabanlı işsizlik denen yani TÜİK şöyle yapıyor. Geçen ay iş arıyormuş, bu ay iş aramaktan yılmış. Cebinde parası olmadığı için iş aramaya gidemeyeni bile işsiz olarak saymayan, işsiz olarak görmeyen bir yaklaşım var TÜİK'in. Ve böyle olunca geniş tabanlı işsizlik denen iş arayanları, iş aramaktan yılmış olanları, veya Ama ikinci elginiz, bir işte çalışanları yani örneğin atanamamış bir öğretmenin geceliğin taksi kullanmasını bile işsizlikten saymayan bir anlayış var. Geniş tabanlı işsizliğe baktığınızda yüzde 34-35 olarak hesaplanıyor. Bu da her üç kişiden birinin gerçek anlamda işsiz olduğunu gösteriyor bir ülkenin taşıyamayacağı bir yük bu. Şimdi bir de bizim Altın bir takım oldu. hassasiyetlerimiz var. E, e, biz Çalarsat ailesinin de Özge Bey. Çünkü verilmiş bir sözleri bir takip etmemiz gerekiyor. Yani bizim CHP şey ailesinin de öyle bir hassasiyeti var. Biz şimdi şunu, şunu düşünüyoruz. Diyoruz ki halkımızın haklı talepleri var ve bu taleplere bir ilişkin bir verilen bir sözleri biz takip edeceğiz. Kesin. O gazetecinin görevi bu. Savaş Yıldız Yönetmen koltuğunda bir görsel hazırlamıştık. Şimdi internet haberde bunu gördüm. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'dan kira eleştirisi polisler İstanbul'a gitmek istemiyor. Diyor ki İstanbul, Bodrum gibi yerlere gitmek istemiyor çünkü maaşı oraya gidecek diye. Bir de bununla bağlantılı dün TGRT'de bu konuda da konuşmalar yapmıştı erken saatlerde verdim. Savaş hazır mıyız? 3600'e ilişkin verilen sözlerin takipçisi olmak zorundayız. Bu kira meselesi sebebiyle İstanbul'a tayin ettiğimiz polislerin %45'i İstanbul'a gitmek istemiyorlar. Bir daha mi? İçişleri Bakanı Soylu'nun inanamadığı, bir daha söyleyeyim mi diye açıklamaya çalıştığı durum polisin yaşadığı sıkıntılardan biri aslında. İstanbul'a tayin istenmeyişinin nedenini yüksek kira olarak gösterirken polisin alım gücündeki düşüklüğü de ortaya koymuş oldu Soylu. İstanbul'a tayin ediyoruz yani. ...ama Şu an bir şok ben şok gitmek istemiyorum diyor. Oysa başta polis olmak polis üzere... ...memurların ekonomik durumunu... ...bir nebze çamşan olsun çamşan düzeltecek. 3600, 3600 ek gösterge müjdesini de... ...yine soylunun bulunduğu hükümet vermişti. Emeklilik ek göstergelerini... ...3600'e çıkaracağız. Önce 24 Mayıs 2018'de... ...genel seçimden bir ay önce... ...verdi müjdeyi Erdoğan. Polisler gibi öğretmen, ben hemşire, din görevlileri de... ...heyecanlandı. Seçimden sonra 3600 ek gösterge önergesi meclise taşındı. Ancak AK Parti ve MHP oylarıyla reddedildi. 3600 ek gösterge meselesini söz verdiğimiz şekilde seçimden sonra ele alacağımız konulardan biri de bu. Mecliste reddedilen önerge yerel seçimler öncesi tekrar hatırlandı. Erdoğan bir kez daha söz verdi polislere seçim meydanından. Ancak seçim geçti. Hala bir adım atılmadı. Polisler haziran enflasyonu hesaplanarak maaşlarına yapılan %5,75 zamla geçimlerini sürdürmeye çabalarken ya, onlardan sorumlu İçişleri iç Bakanı ya. Süleyman Tatlı, Soylu'dan kum, da ekonomik duruma kira ilişkin ya. o çarpıcı ya, ya. tespit Bu geldi. Kira Bu kira meselesi ne sebebiyle ne? İstanbul'a tayin ettiğimiz polislerin yüzde 45'i İstanbul'a gitmek istemiyorlar. Tayin edilen polislerin neredeyse yarısının maaşlarıyla kira giderini karşılayamadığı için büyük şehre taşınmak istemediğini söyledi Soylu. Yani 5200 ila 6000 lira arasında değişen polis maaşının da geçim için yeterli olmadığını ortaya koydu. Şimdi tabii sadece polisimizin değil, mesela öğretmenimizin de meselesi. Bir öğretmen nasıl gelip İstanbul'da kirada oturacak? Şimdi birinci Cisi, Süleyman Soylu bunları konuşmayacak. Bunları ben konuşurum. Ben eleştiririm. Süleyman Soylu yerine getirecek sözü. Bu polisin sahibi kim? Bu teşkilatın başı kim? Hangi bakana bağlı bunlar? Süleyman Soylu sanki hala da Demokrat Parti'de siyaset yapıyormuş da muhalefetteymiş gibi konuşamaz. Ya yerine getirecek ya ayıbıyla oturacak susacak. Her şeyde diyor ya tek adam rejimini övüyor. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde cumhurbaşkanımızın emrinde her şey çok hızlı oluyor. Hadi yarın sabah bir cumhurbaşkanlığı karar anamisiyle yapın bunu. Ama Bir Ekim geliyor. Bir Ekim Ekim'den, <laughs> Ekim'den sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin gündeminde, pozitif gündeminde en baştaki meseleler hükümetin daha doğrusu Recep Tayyip Erdoğan'ın söz verip de halen yerine getirmediği işler var. Birincisi 3600 ek gösterge. Böyle bir büyük yalan böyle bir büyük vaat dünya siyaset tarihinde yoktur. Polisleri kaçtır kandırıyor ya. 6 seçimdir polislere 3600 ek gösterge. En son 24 Haziran'da Geldiğimizde ilk işimiz demişti. Hatta yanılmıyorsam Eskişehir mitinginde meydandaki polisleri şahit tuttu. Burada görev yapan emniyet mensubu arkadaşlar var dedi. İlk işimiz 3600'ü çözeceğiz dedi. Tutmadı. Öğretmenlere sözü var tutmuyor. Din görevlilerine sözü var tutmuyor. İnfaz koruma memurlarına sözü var tutmuyor. Bunun dışında i̇ş pek söylüyor. çok memurun şimdi bu 3600 ek göstergeye Niye ihtiyacı var mi? bu sözü tutmuyorlar. Ondan sonra İstanbul'a polis dahil edemiyor. Bunu söyler mi bir <laughs> İçişleri iş Bakanı? İnsan utanır biraz. Çık ya 3600 ek göstergeyi bugün çöz ya da sus. Ya da sen söylüyorsun da yapmıyorlarsa de ki ben bu çocukları bu kadar zor. Gezi olur iki ay sokakta yatarlar. Maç olur günlerce sokakta yatarlar. Seçim olur öncesinde sonrasında. Seçimden sonra sandıklar korulacak polisler başında. Sürekli 36 saat duruyor, 8 saat uyuyan polisler gördüm şu İstanbul'da. Yemin ederim kaskını yastık yapıp yatan polis gördüm ya. Böyle bir şey olmaz. Bir de çıkmış muhalefet partisinde siyaset yapar gibi anlatıyor. Doğru değil. İki, emeklilikte yaşa takılanlar. EYT. EYT. Bu konuda AK Parti böyle seçim yaklaşırken yumuşar gibi yapıyor. Kesin bir söz vermiyor. Burada haksızlık yapmıyorum ama kesin söz veren biri var. Kim o? Milliyetçi Hareket Partisi. Arzu Erdem'in verilmiş kanun teklifi var 24 Haziran'dan sonra. Verdiğinde de alkışladık. Yerinde, Getirin destekleyeceğiz dedik. MHP'nin yani, bütün siyasetçilerin ve yani, MHP Genel Başkanı'nın onu herkesin huzurunda açıkladığı Allah seçim bildirgesinde var seçim EYT. Biz bugün mecliste adını AKP adını hariç topladığımızda 300'ün üzerinde milletvekiliyiz millet millet kardeşim. MHP teklifini getirdiği anda EYT geçer. Biz getirdik reddettiler. İyi Parti getirdi reddettiler. HDP getirdi reddettiler. Milliyetçi Hareket Partisi'nin kendi kanunu gelsin, biz oy vereceğiz diyorlar, getirmiyorlar. Böyle bir şey yok. EYT'nin takipçisi olacağız. Özgür Bey siz parlamentoda çok etkilisiniz. Her kesimle de ilişkiniz var. MHP'nin grup başkan vekiliyle falan konuşun, getirin. Şimdi İsmail Bey, Erhan Usta MHP'nin grup başkan vekiliydi. İyi Parti'nin teklifi geldi. Erhan Usta dediğiniz gibi grup başkan vekili olarak dedi ki, Bizim de sözümüz var, oy veririz dedi. Erhan Bey beyefendi bir adamdır ve sözünün eri bir adam. Bürokratik geçmişten geliyor. Hep birlikte oy verdik biz. Türkiye'de yazılar, emeklilikte yaşa takılanlara müjde. Ortalık ayağa kalktı. Birinci oylamada geçti. İkinci oylama olacak. İkinci oylama bir saat 45 dakika içinde ne oldu biliyor musunuz? Erhan Usta'yı Devlet Bahçeli görevden aldı. EYT'ye sözünü tuttu diye. Şimdi İyi Parti'ye katıldı. Biz de tebrik biz daha ettik. Faiz. Daha sonra da MHP'den ihraç ettiler Erhan Usta'yı. Bu sözü tutmak iste, hani diyorsunuz ya konuşsanız ha. Grup başkan vekili sözü tutmak isteyince partiden atıldı. MHP'deki başsalaşım, değişim akıl alır gibi değil yani. Akıl alır gibi değil. Böyle bir şartlandı. Şöyle sorayım mı size? Diyelim 2023 veya 2022'de bir seçim oldu ve sizin içinde bulunduğunuz ittifak kazandı. İktidara geldiniz. İşte, i̇şte böyle saadet, iyi parti, o zaman. kim Bir varsa. Sankim, o zaman. Bütün o Siz bu EYT meselesini 3600, 3600 meselesini çözer, çözer misiniz? Kendi içimizde kavgaya EYT başlarız. Önce hangisini de, çözeceğiz EYT diye. Hangisini EYT çözeceğiz EYT diye. Ki, İçişleri EYT Bakanımız, bakanımız 3600 diye masaya yumruğu vurur milli eğitim bakanı ile birlikte. Öbür taraftan biz de deriz ki EYT sözümüz var. Birinci iş bu. İlk hangisini yapalım diye kavga ederiz. Bunlar gibi verdiğimiz sözü tutmazlık etmeyiz. Bunun dışında. Evet. Toplumun bütün kesimlerine verilmiş örneğin ÖTVsiz KDVsiz mazot sözü bizim sözümüz çiftçiye.